Selamun aleyküm arkadaşlar. Benim kanalıma hoş geldiniz. Bugün Çilli'nin doğum günü. Çilli dört yaşında. Bakın Çilli bugün yumurta yapmış. Horozlar e, yeni yaşına girdikleri zaman yumurta yaparlar. Öyle tavuklar gibi her ay, her gün yumurta yapmazlar. Şimdi size Çilli'yi göstereceğim. Çilli. Çilli. Bakın Çilli burada. O da kendini silkeliyor. Ee, bugün hafif yağmur yağıyor arkadaşlar. Horozlar ve tavuklar e, çamura battıkları için e, her tarafı kirletiyorlar. Bu yüzden yağmur yağınca e, dışarı çıkmayın. Hatta çamura da basmayın. Çamur kuruyana kadar da dışarı çıkmayın. Bugünlük videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve destek olmayı unutmayın.